Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle puding yapacağız. Hadi başlayalım.
Evet, biz bugün mutfaktayız değil mi Yaprak?
Evet.
Yaprak bugün mutfakta arkadaşlar. Sizler için puding yapacak. Ne koyuyoruz önce? Hayır, o sütün tamamını, bardağın tamamını doldur bakalım. Çünkü üç buçuk su bardağı süt koyacağız, tamam mı? Doldur, doldur, doldur. Biraz daha doldur, doldur, doldur. Tamam, yeterli. Şimdi onun hepsini koy tencereye.
Yavaş alıyoruz.
Evet. Şimdi bir tane daha dolduruyorsun.
Evet. Bir koyuyorum.
Bir tane daha dolduruyorsun o şekilde.
Yine.
Yetmedi mi? <laughs> Dur, dolaptan yenisini vereyim ben sana.
Aa. Tamam.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, sileriz. Doldur bardağın hepsini. Az daha, az daha dolduracaksın.
Ama
Ama ölçüsü tam olması gerekiyor. Tamam, yeterli. Tamam, sileriz orayı, hiçbir sorun değil.
ama yavaş alalım.
Evet, dök bakalım. Şimdi bir de bardağı yarım dolduracaksın, tamam mı?
Ha?
Yarım. Yarım süt.
Yarım
Evet, yarım bardak. Gene sütten koyuyorsun. Doldur, doldur, doldur. Yeterli, yeterli o kadar. Tamam, şimdi pudingimizi açacağız.
kakao
Açabilecek misin? Açabilecek misin? Yardım edeyim mi?
yardım et bana.
Tamam.
Hepsini mi dökeceğiz?
Evet, hepsini dökeceğiz.
Ha tamam.
Evet, açtım ben, yaprağı verdim arkadaşlar. Şimdi dökecek. Dök bakalım pudingin hepsini.
Oo. Şimdi
Tamam, şimdi karıştır bakalım.
dur etme.
Ondan sonra ocağa geçeceğiz.
Ha, evet.
Karıştır. Çırp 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 çırp.
Çok zor.
Evet. Çırp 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 çırp. Biraz yavaş. Süt taşmasın dışarıya, tamam mı? Dökülmesin.
Taşmıyor zaten.
Karıştırdın mı?
Karıştırıyorum.
Tamam, şimdi hadi ocağa gidelim.
Hadi. Evet arkadaşlar, ocağımıza geçtik. Bakın.
Evet, şimdi ocağımıza geçtik. Yaprak pudingi pişiriyor. <laughs>
Evet. Siz de yapabilirsiniz puding.
Evet, çok basit değil mi anneciğim?
Evet.
Çok kolay.
Üç tane süt.
üç bardak, üç buçuk su bardak süt koyduk.
Var. Evet.
Evet.
Sonra da kakao koyduk.
Evet, bir paket pudingimiz vardı.
Sonra da İki dakika.
Hı hı. İki dakika mı? Koyulaşana, koyulaşana kadar diyelim biz ona. Tamam mı?
Aha.
Burada koyulaşacak. Ondan sonra kaseleri alacağız, değil mi? Üzerine de istersek süsleyebiliriz. Ben tamam, sen karıştır.
Evet.
O pişmeye başlasın. Ben de kaseleri hazırlayayım, tamam mı?
O elim çok sıcak oldu.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Evet, kaselerimizi de çıkardık.
Bu bana,
Evet.
bu abime, bu babama, bu da anneme için.
<laughs>
Annem şu anda orada çekiyor beni.
Evet, ben seni çekiyorum şu anda. Bir de pasta süsümüz var, değil mi?
Evet.
Bir göster bakalım onu da. Pasta süsümüzü de göster bakalım. Evet, onunla Yaprak pudinglerin üstünü süsleyecek.
Evet, burada küçükler var, burada büyükler var, burada da boncuklar var.
Evet. Evet, küçük küçük şekerli boncuklar onlar.
Evet, kek de yapabiliriz.
Tabii ki onlarla pastamızı da süsleyebiliriz. İstediğimiz her şeyi süsleyebiliriz. Pişti mi?
Bu da
Bir karıştır bakalım. Bir karıştır.
pişmiş.
Pişmemiş anneciğim daha. Daha oluyor.
<laughs>
Pişsin o biraz daha.
Evet arkadaşlar.
Pudingimiz pişti.
Koydular.
Evet, şimdi Yaprak onları kaselere koyacak. Aferin sana.
<laughs>
Biraz daha doldur.
Ay, burada.
Ama kepçeyi böyle yap bak. Şimdi böyle aldık.
Tamam.
Böyle biraz dur, biraz boşalt.
Tamam yeter.
Biraz sıyır böyle dibini ki heh, dökülmesin, tamam mı anneciğim?
Anneciğim. Yok.
Heh. Evet. Şimdi diğer kaseleri de doldur.
Biraz
Ben böyle alayım.
arka.
Evet.
Buna birazcık daha mı
Tamam, önce e, hepsini paylaştıracağız, tamam mı? Koy böyle.
dökülmesin?
Aferin sana. Kepçeyi biraz daha doldurabilirsin.
Arkadaşlar birazcık akatalım.
Akıt.
Bakın. Tamam, koyalım. Biraz daha koyalım mı?
Koyabilirsin. Az olmuş o.
Tamam.
Tamam, biz böyle kaselerin hepsini doldurup hemen geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi süslemelere geçtik. Bakın süslemelere.
Evet, bakalım Yaprak pudinglerini nasıl süsleyecek?
Ee, ben bunu buraya bunu bunu
Tamam, çok fazla dökmüyorsun ama, tamam mı?
tamam.
Çok fazla oldu.
Tamam, bir şey olmaz. Şöyle biraz yayabiliriz bence. Tamam, o simli oldu.
Bu da boncuk.
O da boncuklu. Büyük boncuklu o. İstersen eline de, eline de dökebilirsin anneciğim. Elinle al. Eline de böyle böyle yerleştirebilirsin. Bak, gördün mü? Bence buna bu yeterli.
Tamam.
Buna da koyabiliriz bence. Heh. Elinle yerleştirebilirsin.
Bu boncuk.
Evet. O da yuvarlak boncuk. Onu da eline koyabilirsin.
Yeterli.
Tamam.
Arkadaşlar siz de çok güzel süsleyebilirsiniz.
Evet. Güzel mi?
Hı hı.
Çok lezzetliler değil mi? Evet, bizim pudinglerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yaprak bugün mutfaktaydı. Annesine yardım etti. Puding yaptık biz birlikte. Akşam için.
Hı hı.
Çak, güzel oldular. Aferin sana. Bir bay bay yap arkadaşlarına.
Oo, ay,
Tamam, arkadaşlarına bir bay bay yap bakalım. Kapatalım.
Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.